Halilullah, İsmail-i Teslimullah, Musa-i Kelamullah, İsa-i Ruhullah, Muhammed Habibullah ve aralarından geçen tüm peygamberlerin ruhlarına hediye eyledi, kasıl eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, Ya Rabbim, peygamberimizin pak olan ehli beytinin, on iki imamların, erenlerin, evliyaların Kerbela'da Hazreti Hüseyin yanında şehit düşen yetmiş iki şühedanın da ruhlarına hediye eyledi, kasıl eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, Ya Rabbim, bu güzel vatanımız olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu önderi, cennet mekan, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla bugünümüze kadar birliğimiz, beraberliğimiz için, kutsal değerlerimiz için can veren tüm şehitlerimizin de ruhlarını hediye eyledi, kasıl eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, Ya Rabbim, uzaktan yakından cenaze erkanımıza katılan, burada bulunan kardeşlerimizin de geçmişlerin ruhlarını hediye eyledi, kasıl eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, Ya Rabbim, hasreten aramızdan ayrılan, ahirete yolcu ettiğimiz, Hakka uğurladığımız Vehbiye Gülşen bacımızın ruhlarını hediye eyledi, kasıl eyle ya Rabbim. Mekanını cennet eyle ya Rabbim. Yattığı yer kendisini incitmesin ya Rabbim. Kul beşerdir, hata işler. Sultan olansa bağışlar edasıyla sana yalvarıyoruz. Hatalarını, kusurlarını, eksiklerinin noksanlarını, Cemî'ül Enbiya Muhammed Mustafa'nın yüzü suyu hürmetini affeyle ya Rabbim. Affedicisin, affı da seversin, sen bizleri de affeyle ya Rabbim. Ehli beytin katarından, didarından, dergahından ayırma ya Rabbim. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rabbim. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim ghayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Değerli canlar, cemevinde yemeği vardır.
Bir dua daha okuyacak.
Ey Zeynep kızı Vehbiye, ey Zeynep kızı Vehbiye, ey Zeynep kızı Vehbiye, uskur ma kuntu aleyhi min şehadeten la ilahe illallah ve enne Muhammedun Resulullah ve ennel cennete hakkun ve ennâre hakkun ve ennel bâse hakkun ve enne sâete âtiyetun la raybe fîhâ ve ennallaha yeb'asu men fil kubur ve enneke razite billahi rabben ve bil islami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen ve bil Kur'an-ı imamen ve bil Kâbe-i kıbleten ve bil müminine ihvan. Rabbi Allahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve hu rabbul arşil azim. Ya Abdallah kul la ilahe illallah, kul la ilahe illallah, kul la ilahe illallah. Kul Rabbi Allah ve dinil İslam ve Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kul Rabbi Allah ve dinil İslam ve Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kul Rabbi Allah ve dinil İslam ve Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbul la tezeru ferden ve ente hayru varisin. Ey Zeynep kızı Vehbiye, hayattayken üzerinde olduğun, benimsediğin şu hususları unutmayasın.
Allah'tan başka Tanrı yoktur. Muhammed onun elçisidir. Cennet ve cehennem gerçektir. Yeniden diriliş vardır. Kıyamet saati kuşkusuz gelecektir. Allah kabirde yatanları diriltecektir. Yine unutma, sen Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı, peygamber olarak Muhammed'i, imam olarak Ali'nin Veliyullah'ı, kitap olarak Kur'an'ı, kıble olarak Kabe'yi ve kardeş olarak müminleri seçmiş ve bununla mutlu olmuştun. Rabbim olan Allah'tan başka Tanrı yoktur. Ben ona dayandım. Büyük karşında Rabbi odur dedin. Ey Zeynep kızı Vehbiye. La ilahe illallah de, la ilahe illallah de, la ilahe illallah de. Rabbim Allah, dinim İslam, Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de. Rabbim Allah, dinim İslam, Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de. Rabbim Allah, dinim İslam, Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de. Ey Rabbim, sen onu tek başına bırakma. Varislerin en hayırlısı sensin. Merhumenin ruhu için. Allah rızası için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Allah Allah.
Allah sabırlar versin.
Allah Allah.
He, cemevinde yemeğimiz vardır, şu anda hazır bekliyoruz.
Söyle. Allah'ım.
Ya vallahi şu anda mezarlıktayım. Arkadaşlar nesini şey diyor.